Bach'ın günümüze intikal eden 1080 eseri vokal ya da çalgı müziği olarak ve Alman, Fransız ya da İtalyan stilinde olmaları açısından yaşamını sürdürdüğü kentlerdeki müzikal kariyerleri doğrultusunda değerlendirilirler. Oğullarından Wilhelm Friedemann, Carl Philipp Emanuel, Johann Christian ve Johann Christoph Friedrich, Rokoko ve erken klasik dönemin temsilcilerindendir. Eserleri yıllarca repertuarlarda yer almayan, geniş çevrelerce bilinmeyen Bach'ın vefatından 79 yıl sonra 1829'da Saint Matthew Passion'ın ilk kez seslendirilişini Almanya'da yapan Felix Mendelssohn, Bach'ın önce Almanya'da sonrasında da ses getiren bu performansın vesilesiyle tüm Avrupa'da yeniden hatırlanmasına vesile olmuştur. Bu icra ve sonrasındaki çalışmaları Mendelssohn'u sadece müzisyenliğiyle değil, Bach'ın eserlerini tekrar hayata geçiren isim olarak da müzik tarihinde önemli bir konuma taşımıştır. B, A, C, H harflerinin oluşturduğu melodik motifi başta Bach'ın kendisi füg sonatında olmak üzere Beethoven, Schumann, Rimsky-Korsakov, Hindemith ve Stravinsky eserlerinde kullanmışlardır. 20. yüzyılın en iyi yorumcularından kabul edilen Kanadalı piyanist Glenn Gould, Bach kayıtlarıyla Juno ve Grammy ödüllerine layık görülmüştür.